yirmi dokuz Temmuz iki bin yirmi beş Salı, Resul Tosun, Star Gazetesi. Komisyon tarihi bir misyon üstleniyor. Terörsüz Türkiye süreci komisyon aşamasına kadar aksamadan ilerledi. Bu hususta iktidarın kararlılığının, İmralı'nın tutumunun ve genel olarak siyasi partilerin olumlu yaklaşımlarının payı inkar edilemez. Bundan sonra önem arz eden husus, kurulacak komisyonun tespit ve teklifleri olacak. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı partilerden otuz bir Temmuz saat on yediye kadar komisyona bildirecekleri üyelerin isimlerini resmen istedi. elli bir üyeden oluşması beklenen komisyona AK Parti yirmi bir, C H P on, DEM ve M H P dörder, İYİ Parti ve Yeni Yol üçer milletvekiliyle temsil edilecek. HÜDA PAR, Yeniden Refah, TİP, EMEP, D S P ve D P'nin de komisyonda birer milletvekili olacak. Ancak İYİ Parti komisyona üye vermeyeceğini açıkladığı için komisyon kırk sekiz kişiden oluşacak. Aslında İYİ Parti de komisyona katılıp muhalefetini orada yapsaydı daha anlamlı olurdu ama kararlarına saygı duymak gerekir. Kökü yüz yıl öncesine dayanan son kırk bir yıldan beri de binlerce vatan evladının canına mal olan, trilyon dolarlık zarar veren, ülkenin gelişmesini, kalkınmasını frenleyen büyük bir sorunu ortadan tümüyle kaldırmayı amaçlayan bu komisyon tarihi bir misyon üstlenmiş olacak. Böyle bir komisyonu eskiden beri C H P gündeme getirip duruyordu. Güvenlik güçleri teröristlerle çatışırken bile C H P konunun mecliste çözüleceğini gündeme getiriyor, bir komisyon oluşturulmasını teklif ediyordu. Lakin gelinen noktada C H P'nin bu komisyona katılıp katılmayacağı tartışılır oldu. Sebebi de C H P Genel Başkanı'nın zaman zaman dile getirdiği ön şartlardı. Mesela C H P mecliste temsil edilen partilerin komisyonda eşit sayıda üyeye sahip olmasını önerdi. Yani on dokuz milyon seçmeni temsil eden AK Parti ile dokuz yüz kırk bin seçmeni temsil eden TİP eşit oranda temsil edilmeli diyor. C H P güya kurnazlık yaparak komisyonda Cumhur İttifakı'nı zayıflatmak istiyor. Tabii ki bu teklif ne demokratik ne de mantıklı. Zaten yukarıda işaret edildiği gibi her parti gücü nispetinde temsil edilecek. Yani bu şart kabul edilmemiş oldu. C H P'nin komisyonun adına da itirazı var. C H P Genel Başkanı, isim konusunda hassasiyetimiz var. Herkesi tatmin edecek ortak bir isim olmalı. Komisyonun bir adının da demokrasi olması gerekiyor diyor. Bu da ayrı bir kurnazlık. Böylece komisyonda yolsuzluk soruşturması süren İmamoğlu'nun ve diğer belediye başkanlarının tutuksuz yargılanmasını tartışmayı hedeflediğini diğer açıklamalardan anlıyoruz. Bir diğer talep komisyonda kararların nitelikli çoğunlukla alınması istikametinde. C H P Genel Başkanı nitelikli çoğunluk olmazsa evet demeyeceğiz. Bize gelen bilgi nitelikli çoğunluğun olacağı yönünde ancak bunun bize resmen bildirilmesi gerekiyor diyor.
Bu şartla da komisyona katılımındaki isteksizliğini vurgulamaya çalışıyor. Oysa kendisinin de söylediği gibi kararların nitelikli çoğunlukla alınacağı daha önce deklare edilmişti. C H P bu kararın resmen bildirilmesini isteyerek nazlanıyor. Bir de bu işin ruhuna aykırı bazı şeyler var. Durumu en iyi özetleyen ifade şu: Diyarbakır'da demokrasi, İstanbul'da otokrasi olmaz diyerek yolsuzluk soruşturmalarını saptırmak gibi bir kurnazlık sergiliyor. Evet, başından beri komisyon diyen C H P'nin komisyon konusunda bunca ön şart koşması çok gönüllü olmadığını gösterse de C H P'nin bu komisyondan kaçamayacağını söyleyebiliriz. Kendi gündeme getirdiği komisyon konusuna kendisinin karşı çıkması tutarsızlık olacağı için ben katılacağını düşünüyorum. Evet, komisyona bence üye verecek ama komisyonda kendi gündemini öne sürerek komisyonu amacından saptırmaya çalışacağını tahmin etmekte güç olmasa gerek. Öyle anlaşılıyor ki yüzyılın probleminin bu iktidar tarafından çözülüyor olması C H P'yi pek sevindirmiyor. Ama sürece verilen halk desteği bu komisyondan kaçan veya komisyonu amacından saptıranların hiç de kârlı çıkmayacağının çok açık ve net işaretidir. Komisyon her ne kadar silah bırakan P K K ile ilgili hususları görüşecek olsa da Meclis Başkanı'nın ifade ettiği gibi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bütün partilerin ortak kararlılığıyla ortaya çıkacak bu komisyon aynı zamanda Türkiye'nin demokratikleşmesinin yükseltilmesi bakımından da farklı fikirlerin müzakere edileceği, farklı fikirlerin karşılıklı olarak gündeme getirileceği ama sonunda mutlaka milletin ve memleketin hayrına olacak kararların alınacağı bir çalışma düzenini gerçekleştirecek. Meclis Başkanı aslında gereken cevabı vermiş.